Anlatınız Halil Halit Bey. Bombalama istihbaratını nereden aldınız?
Hünkârım, Ahmet Paşa ile tetkik ettiğimiz bir meseleydi. Mahmut Paşa'ya yapılan suikaste kullanıldığını öğrendik dinamitlerin. Peşini bırakacaktık ki Asaf yeni bir istihbaratla geldi. Dinamitleri camiye yerleştirmişler. Ben de derhal camiye gittim. Sonrası malumunuz.
Dinamitler bulundu mu?
Maalesef hünkârım. Hafiyeleri gönderdim tetkik etmeleri için, lakin bulamadılar.
Mahmut Paşa bize bir istihbaratla geldi. Caminin dinamitlerle patlatılacağını söyledi. Canımıza kastedileceğini söyledi. Lakin siz dinamitleri bulamadığınızı söylüyorsunuz.
Evet hünkârım, dinamitleri bulamadık lakin daha evvel orada olduklarına dair kanıtlar bulduk. Barut ve fitiller vardı. Seyyar bir şekilde getirilmiş. Tuzaklarının boşa çıkacağını anladıklarında da apar topar gitmişler lakin arkalarında dinamitlere dair kanıtlar bırakmışlar.
Mahmut Paşa doğru söylüyor o zaman.
Mahmut Paşa'nın verdiği istihbarat doğrudur hünkârım.
Halil Halit Bey, o dinamitleri bulunuz. Bize karşı kullanılmasa bile milletimize karşı kullanılabilir.
Emredersiniz hünkârım.
Siz kalınız Ahmet Paşa. Ahmet Celalettin Paşa. Akabe'ye gidecek askerleri bizzat sizin eğitmenizi istiyorum. Hepsi en az sizin kadar kabiliyetli ve cesaretli olmalı. Çöl şartları zordur. Herkes o iklime uyum sağlayamaz. Askerleri seçerken bunları göz önünde bulundurunuz. Hepsine gayri nizami harp taktikleri öğretiniz. Hiçbiri nereye gideceğini bilmeyecek. Akabe'ye gideceklerini eğitimleri bittikten sonra öğrenecekler.
Emredersiniz Hakan'ım.
Tahsin Paşa, siz de avcı taburundan bir müfreze asker seçin.
Emredersiniz hünkârım.
Akabe bizimdir. İnşallah bizim kalacak.
İnşallah.
Bana bakın. Bu iş böyle gitmez. Yapamıyorsak, bu yükün altından kalkamıyorsak müsaade isteyip gidelim. Kasa kasa dinamit soktular lan içeri. Ağzımız açık baktık.
Sakin ol beyim. Elimizden geleni yapıyoruz.
Elimizden gelen bu mu lan?
Hünkârımız bize canını emanet ediyor, canını! Namussuzlar öldürmek için saldırıyor, gücü yetmeyen de ölsün diye dua ediyor. Ulan Namık kim ya? Bir kıl kuyruğun hakkından gelemedik be! Herif İngiliz istihbaratıyla iş tutuyor.
Ne yapalım beyim? Çarpışılacaksa çarpışıyoruz. Vurulacaksa vuruyoruz. Ölünecekse de ölürüz. Dinamitleri bulmak için talan ettik her yeri.
Mahmut Paşa'mızı katletti kefereler. Biz de dinamitleri onun için getirdiler sandık.
Lan laf ola beri gele ya!
Ağır ol Tatar, ağır ol. Sizin koridoru inletiyor.
Kusura bakma beyim.
Mahmut Paşa yaşıyor.
Çok şükür. Hamdolsun.
Bu sır burada kalacak.
Ölmemiş değil mi beyim?
Yaşıyor dedik ya Asaf. Siz camiye tekrar gidip ortalığı bir daha bir tetkik edin.
Ettik dayı. Sana söylediğimizden başka hiçbir şey yok.
Gören, duyan, adamların elinde dinamit var.
Yok dayı.
İlla ki kullanacaklar. İngiliz istihbaratı onları boşuna getirmedi.
İyi de dayı, nasıl bulacağız? Ne iz var, ne malumat.
Namık nerede Asaf?
Bıraktım orada beyim, mekanda.
E gidelim o vakit. İpin ucu elimizde. Şu namın dilini çözelim bu sefer.
Ee Mahmut Paşa? Ölü olmak nasıl bir his?
Bay Hechler. Şahane bir his. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz ama ortalıkta sizi hisseden hiç kimse olmuyor. Hayalet gibisiniz yani, tam bir hayalet. Bı! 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 <laughs>
Mahmut Paşa, sizi ciddiyete davet ediyorum.
Ben de tam onu diyecektim Bay Hechler. Madem yeni bir cephe açıyoruz, o halde müsaade ediniz de ben de Abdülhamit'e karşı savaşabileyim, değil mi?
Abdülhamid'i en iyi bilenlerdendir Mahmut Paşa. Eminim bize faydası olacaktır.
Bayan Frida, Bayan Frida. Güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Lakin elbette ki benim de kendimi emniyette hissetmem lazım. Değil mi? O bakımdan burada kalsam iyi olur.
Doğru, başka çaremiz yok. Sefarethanede kalmanız en doğrusu. Bir çeşit yarı hapishane gibi. Buna razı gelebilecek misiniz?
Benim için hiç mesele değil. Yeter ki getirdiğiniz yemekler iyi olsun. <laughs> Yemeği biraz seviyorum da. Ee, hadi söyleyiniz bakalım. Planımız nedir?
Şimdilik Rus ve Avusturya imparatorlarının buluşmasından çıkacak kararı bekliyoruz.
Ah. Mürstek.
Evet. Demek Abdülhamit'in bundan da haberi var.
Bay Hechler. Abdülhamit'in her şeyden haberi var.
Mahmut Paşa. <laughs> Sizden öğreneceğim çok şey var.